Doğrusu çok kritik bir dönemden geçiyoruz. Yani öyle bir şey ki birçok kişi de uyardığında diken üstünde kavramını kullanıyor. Yani ortası olmayan bir şey. Ya büyük bir barışa adım atılacak ya gerçekten yeniden çokça ölümün yaşanabileceği yeni bir savaşa, üstelik bölgesel bir savaşa belki adım atılacak. Bu bağlamda hemen sizin sıcağı sıcağına fikirlerinizi almak istiyorum. Özellikle bu son 6 gündür İran-İsrail arasında yaşanan savaşla siz bu durumu nasıl görüyorsunuz? Riskler nelerdir? Özellikle bu risklerin nedenleri nelerdir?
Evet, çok ciddi riskler vardı ve bu riskler büyümeye devam ediyor. Ve aslında bu savaşı herkes uzun süredir bekliyordu. Hatta bununla ilgili çeşitli yorumlar da yapılmıştı. Dolayısıyla sıranın İran'a geleceği yorumları çok çok dile getirildi ve savaş öyle gözüküyor ki başladı ve şiddetlenerek de devam edecek böyle bir tablo var karşımızda. Şimdi biraz geriye gidersek aslında bu savaşın nereden nasıl geldiğini anlamak daha da kolaylaşacak. Her şey Gazze'ye saldırıyla da başlamadı. Her şey aslında yeni enerji ve ticaret yollarının belirlenmesi ve buna bağlı olarak İsrail'in görevlendirilmesiyle başladı. Bu tabii ki Suriye meselesinde çok çok belirgin bir hal aldı. Ötesinde de bugün İran'a kadar geldi. Bütün bu sürecin belki de en doğru okumasını çok çok yıllar önce yine Sayın Öcalan yapmıştı ve bütün Orta Doğu'nun geleceğine dair yaklaşımlarında aslında emperyalizm tahliliyle artı ulus devlet, otoriter ulus devletler tahliliyle bu gidişatın kaçınılmaz olarak bizi beklediğini geçmiş çalışmalarında da ortaya koymuştu. Son dönem açıklamalarında da ortaya koydu. Dolayısıyla o yüzden diyorum bunun geleceğini aslında biliyorduk. Ve böyle de gelişme ihtimali yüksek, riskler de artıyor. Bunu bilmeyen bir tek devlet herhalde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ydi. Israrla eski stratejilerinde, eski anlayışında devam etti ve bugün gelinen noktada Türkiye siyasetinden en çok yapılan açıklama işte Türkiye için riskler büyüyor, buna karşı ne yapmalıyız, işte daha çok mu silahlanmalıyız, yoksa ne tür yöntemler izlemeyiz? Aslında buna karşı da ne yapılacağı belli ama şunu söyleyebilirim, Türkiye eski stratejisini yeni taktiklerle yürütme çabasında olduğu sürece bu risklerden kurtulamaz.
Bir kurtulamaz diyorsun.
Şimdi artık yeni bir stratejiye geçme zamanıdır. Bunun da yolu işte 27 Şubat'ta açılmıştır. Bizim en büyük sıkıntımız budur. Bu 27 Şubat'ta açılan yolda ilerleme kat edemiyoruz. Yani Türkiye siyaseti.
Şimdi Şimdi özellikle 27 Şubat'tan söz ettiniz.
Buyurun.
Bir taraftan iktidarın zamana yayma girişimlerine dönük ciddi uyarılar var. Diğer taraftan da işte bugün son yaptığınız meclis başkanıyla görüşmede meclis tatile girmeden bir ilerleme daha kaydedilebileceğine dair açıklamalar yapıldı. Mecliste komisyon oluşturulmasına ilişkin hem son görüşmenizin mümkün olan ayrıntılarını bizimle paylaşmanızı isteyeceğim. O uyarıları da hemen ardından konuşalım istiyorum tabii.
Tabii biz tam da bu yolu kat etmek çabası içindeyiz. O yüzden bugün de Sayın Meclis Başkanı ile görüştük. Kendisine bütün bu çalışmalarımızı anlattık, beklentilerimizi anlattık. Kaldı ki kendisi de daha önce komisyon çalışması konusunda inisiyatif alacağını söylemişti.
Tamam.
Bu konuda çabalarının olduğunu söylemişti. Şunu söyleyebilirim. Hem biz hem Meclis Başkanı hem de bazı partiler bu çalışmanın bir an önce hayata geçmesi konusunda bir hemfikirlik, bir mutabakat var. Dolayısıyla bir an önce artık adım atılmalı. Öyle tahmin ediyoruz ki 10 Temmuz gibi meclis kapanacak. 10 Temmuz gibi meclis tatile girmeden bir komisyonun kurulması ve komisyonun yaz döneminde de çalışması bizim önceliğimiz. Bu komisyonun nasıl olacağı konusu da aslında büyük bir mutabakatla hallolabilecek bir konu. Yeter ki komisyon konusundaki bu iyi niyetler hayata geçsin, komisyon vücut bulsun. Ondan sonrası kolay. Çünkü neden önemli bu komisyon? Hem
Komisyona tüm partiler katılacak mı? Öyle bir izlenim var mı?
şu ana kadar yapılan görüşmelerde ortaya çıkan tabloda İyi Parti dışında bir itiraz mecliste yok. İyi Parti'de ikna olmaz bir noktada durmuyor. Sadece bir güvensizlik olarak kendisini bu konuya dair sözünü söylüyor. Benim tahminim İyi Parti'de ikna edilebilir. Çünkü ne kadar muhalif olsa da, bu sürece karşı ne kadar karşı da olsa sonuçta parlamentoda bir temsiliyettir ve o da gelip fikirlerini komisyonda söylemelidir, dile getirmelidir. Dolayısıyla herkesin katılacağı bir komisyon şu anda daha büyük bir olasılıkla karşımızda duruyor. Hatta grubu olmayan partiler konusunda da biliyorsunuz bir çağrı vardı.
Evet.
O partiler de, grubu olmayan partiler de meseleye sıcak bakıyorlar. Komisyonun nasıl oluşacağı ve nasıl çalışacağı konusunda öyle tahmin ediyoruz ki gelecek hafta Meclis Başkanı bir istişare yapacaktır. Bütün partilerle görüşecektir ve bir sonraki haftada da eğer bir aksilik olmazsa bu konuda bir adım atılma ihtimali yüksektir.
Sınırları geniş ve yetkileri olabilecek bir komisyondan söz etmek mümkün mü? Özellikle bu sürecin ilerlemesine cevaz vermek anlamında.
Şimdi bu süreci iyi tanımlamak gerekiyor. Yani bu komisyon her şeyi eğer gündemine alırsa hareketsiz kalır. Bence bu komisyon özellikle bu barış, toplumsal barış ve bu meselenin, Kürt meselesinin demokratik çözümüne odaklanmalı. Yani diğer meseleleri her mesele kendi kulvarında akacak şekilde düşünmek gerekiyor. Bu komisyon bu meseleye, yani 27 Şubat'ta açılmış yolda yürünmesini sağlama meselesine odaklanmalıdır. Siyaseti hareketlendirecek şey buradan gelebilir. Dolayısıyla toplumun beklentileri yüksek, siyasetin beklentileri yüksek. Bir de biraz önce bahsettiğimiz riskler yükseliyor.
Evet.
Şimdi herkes diyor ki Türkiye'yi böyle riskler bekliyor. Türkiye'nin kendisini koruyacak şey füzelerini arttırmak değil, cephanesini arttırmak değil. Türkiye'nin kendisini koruyacak yegane formül barışından geçer. Türk-Kürt ittifakına bağlı yeni bir toplum sözleşmesinden geçer. Sayın Öcalan da, başkanın da söylediği bu. Bu kadar net, açık, herkesi davet eden bir yerden bu çağrıyı yapıyor. Bunu hayata geçirmek lazım. Yoksa eski o savaşçı stratejisinde Türkiye ısrar etmemeli.
Peki.
Artık bir barış stratejisi, barış siyaseti üretmeli ve bunun taktiklerine yoğunlaşmalıyız. Komisyon işte bunun bir taktiği olabilir. Ama stratejik olarak iktidarın özellikle bu konuya artık bu barış penceresinden yaklaşması gerekiyor.
Tam da bu barış penceresinden yaklaşması gerekiyor dediniz. İktidardan geçtiğimiz hafta sonu pazar günü bir eleştiri geldi. Cumhurbaşkanı danışmanı, onun yakın isimlerinden Mehmet Uçum, DEM Parti'ye Legal Parti üzerinden bazı eleştiriler yöneltti. Üstenci bir bakış açısıyla adeta akıl verircesine işte PKK'nın yerine kendini koyduğunu iddia etti, ileri sürdü DEM Parti'nin ve aynı zamanda vesayetten kurtulmadığına da dikkat çekti ve bir şekliyle sürecin de aleyhine olabilecek bir dille eleştiride bulundu. Daha önce de bunu yapmıştı ve DEM Parti sert bir şekilde eleştirmişti Mehmet Uçum'u. Bu açıklamayı nasıl yorumluyorsunuz? Bu konuyla ilgili gerçekten dikkat çekilmesi gereken noktalar var mı?
Bu danışmanın ilk açıklaması değil, sürekli olarak DEM Parti'yi hedefe koyan açıklamalarına daha önce de tanıklık ettik. Fakat kendisini muhatap alıp da ona bir cevap yetiştirme yerine kamuoyunu bilgilendirmek, aydınlatmak adına ben pazartesi günü yaptığım basın toplantısında dile getirdim. Diğer arkadaşlarımız da zaman zaman dile getiriyor. Şimdi şunu bir kere Danışmanlar ve onun dışında bürokrasi şunu artık idrak etmeli. Türkiye'de toplum ve siyaset ilişkisinde burada teknik bir yaklaşımla, teknokratik bir akılla yön verme zamanı bitmiştir. Siyaset kendi yolunu toplumun aslında desteğiyle bulacaktır, demokratikleşecektir, bunun mücadelesini verecektir. Zaten DEM Parti bunu yapıyor. DEM Parti öyle onun bunun ayarıyla hareket etmedi. Onun vesayet dediği şeyde neyi kastettiğini de çok iyi biliyoruz. Bakın biz hiçbir zaman Sayın Öcalan'ın açıklamalarına karşı koyduğumuz tavırla her zaman arkasında olduğumuzu söyledik. Meselenin muhatabı olduğunu, baş müzakerecisi olduğunu, çözümün ancak bu yöntemle gelişebileceğini yıllardır dile getirdik. Dolayısıyla biz hala aynı yerde duruyoruz, aynı mücadeleyi vermeye devam ediyoruz. Şimdi bu danışman arkadaşın söylediği şu, diyor ki mesele tekniktir, siyaset karışmasın. Şimdi bu anlayış bildiğiniz aslında otoriter rejimlerin her zaman dile getirdiği yöntemdir. Otoriter rejimler işi mühendislikle çözmeye kalkarlar, kendi hesaplarına göre işi dizayn ederler. Bu böyle bir şey değil. Bu meseleyi çözecek olan siyasettir. Siyasetin ayakları da muhakkak topluma, halklara basacak, değecek bir yerden oluşmak zorundadır. Halktan, toplumdan kopuk böyle teknik çözümlerle yol alacağını sananlar yanılıyor. Kendisi Beştepe'de olduğu için bu siyasetten bayağı uzaklaşmış, kendisini yalıtmış. Dolayısıyla da artık bu yeni gelişmeleri de çok idrak edemiyor diye düşünüyorum.
O gelişmeleri idrak edemediği gibi sanırım bir de bu konuşmalarının nasıl riskler içerdiğini de fark edemiyor. Bir dikkat çekici uyarı da özellikle bu son dönemde biraz da Uçum'un açıklamalarından sonra Mümtazer Türköne'den geldi. 1 Ekim'den bu yana diyor tam 8 ay geçti. Bir hafta veya 10 günde alınabilecek mesafe hala önümüzde duruyor ve uyarıyor. Meseleyi sadece PKK'nın silah bırakmasına bağlayanlar büyük bir yanılgı içindedirler diyor. Hal böyleyken iktidar da hiçbir adım atmıyor. Sürecin bir an önce atılması gereken adımları var. Komisyon işte açıkladığınız bir şekliyle önümüzdeki haftalardan itibaren oluşabilir ama herhalde salt komisyonla da bağlı bir durum değil. Çokça çıkması gereken yasa da var. İktidar kanadı neden bu kadar rahat davranıyor ya da bir beklentisi mi var, farklı bir şey mi düşünüyorlar?
Şimdi tabii Türk Öner'in açıklamalarında da şöyle bir şey var. Hiç adım atılmıyor değil. Çok çok güçlü bir adım. Hatta dünya siyasetini sarsacak bir adım atıldı Sayın Öcalan tarafından. Artı PKK'nın açıklamaları, yaklaşımı çok çok önemliydi. Dolayısıyla bu konuda komisyon çalışmaları, DEM Parti eş başkanları başta olmak üzere bütün kurullarıyla, yapılarıyla 7/24 çalışıyor. Muhalefetin durduğu nokta açıklamaları önemli. İktidarda da bu konuda belli hazırlıklar, çalışmalar yok diyemeyiz. Şimdi bu adım atma meselesinin gelip gündemimize oturmasının en önemli nedeni şu. Bu silah bırakma hikayesi. Bu silah bırakma hikayesinin nasıl olacağına dair hala bu konuda bir çalışma yapılamaması aslında bugün bu tartışmaların sürmesine neden oluyor. Bunun için işte komisyon önemli, hukuki güvence ve yasaların çıkması önemli, silah bırakanların ve sonrasındaki gelişmelerin ne olacağına dair aslında hukuki altyapının, zeminin hazırlanması önemli. Şimdi buraya baktığımız zaman tabii ki daha hızlı yol alınmasını herkes istiyor. Fakat bunun çok kolay olmadığını hepimiz de farkındayız. Neden? Çünkü siyaset yeterince toplumla buluşup toplumun ikna sürecinde rol almadığı için bugün DEM Parti işte bunu yapıyor, halkla buluşuyor, herkesi ikna etmeye çalışıyor. Hatta biz iktidarı da muhalefeti de bu konuda defalarca uyardık. Dedik ki toplumla buluşun, partiler birbiriyle buluşsun. Yani bir tek sanki bu bizim vazifemizmiş gibi partilere gidiyoruz, topluma gidiyoruz, sivil toplum örgütlerine gidiyoruz. Kim var kim yok her yere gidiyoruz. Dolayısıyla biz gidiyoruz ama diğerleri bir bekleme hali yaşıyor. Şimdi bu bekleme halinin arkasında ne var? Herkes bunu merak ediyor. Bekleme halinin arkasında tabii ki geride bıraktığımız 50 yıllık bir sürecin katılaştırdığı zihinler var. Onları hareketsiz kılan, gelecek olan, yarına dair olan şeyleri düşünemez kılan bir statüko var. Bunu yıkmanın zor olduğunu biliyoruz. Bunu yıkmanın yolu işte ancak ve ancak siyasete radikal, güçlü müdahaleleri gerçekleştirmektir.
Peki. Son olarak şunu
Sayın Öcalan da bunu yapmıştır. Devrimci bir adımdır, hamledir. İnanıyoruz ki bunun etkileri çok yakında gerçekleşecek.
görülecek. Peki son olarak şunu da sorayım hocam. Özellikle o beklentiler arasında, özellikle iktidarın beklentileri arasında Suriye'deki gelişmeler ve şimdi de İran ve İsrail arasındaki gelişmelerin etkisi var mı? Çünkü İsrail-İran savaşından sonraki etkiler de tartışılmaya başlandı süreç açısından özellikle.
Şimdi Türkiye özellikle Orta Doğu siyasetini, Türk dış politikası da, Türkiye siyaseti de bana göre hiçbir zaman doğru anlayamadı, doğru yorumlayamadı, doğru analiz edemedi. Ve genellikle dış politikasını özellikle son 10 yılı aşkın süredir yayılmacı bir stratejiye oturttu ve buradan yol alabileceğini düşündü ve dolayısıyla da Kürt meselesini çözümsüz, demokratik çözümsüz bırakarak yeni bir Orta Doğu şekillendireceğine çok kaptırdı kendini. Ama bu böyle değil. Gerçekler böyle değil ve geldiğimiz noktada dolayısıyla Türk dış politikasının da Türk siyasetinin de hem stratejik olarak hem de yeni manevra alanı olarak ciddi bir değişim dönüşüme ihtiyacı var. Biz buna büyük demokratik dönüşüm, değişim diyoruz. Ama dönüp baktığımızda Türkiye bürokrasisi de Türkiye siyaseti de bu kabuk değişikliğinin sancılarını uzun süre yaşayacak. O yüzden de daha çok siyaset, daha çok örgütlenme, daha çok mücadele bizi bekliyor. Ama umudumuzu hiç yitirmiyoruz. Umutla bu mücadeleyi sürdürüyoruz. İnanıyoruz ki Türkiye demokratikleştikçe bütün bu sorunların üstesinden gelecektir. Son bir şey söyleyeyim.
Buyurun.
Özellikle Türkiye siyaseti demokratikleşme dediğimiz meseleyi henüz tam içselleştirmiş değil. 100 yılı aşkın süredir otoriter bir rejim altında kendini biçimlendirmiş bir siyasetle biz mücadele ediyoruz. Yani demokratikleşmenin ne olduğu, ne olacağı ya da onun içinde kendisini var edip edemeyeceği kaygısı bugün siyasetin en önemli ayak bağıdır. O yüzden de herkesi cesarete davet ediyoruz. Umarım çok yakında atılacak bu önemli adımlarla bu yolda açılacaktır.